Muhammed Resul'dur Allah bir dedik. Beş vakit Allah'ımız Mevla'ya gider. Beş vakit Allah'ımız Mevla'ya gider. Hazreti Kur'an'ı rehber eyledik. İnşallah yolumuz Mevla'ya gider. Manada dilimiz Mevla'ya gider. Sabrın sakörümüz Mevla'ya gider. Kökümüz balımız Mevla'ya gider. Gıdı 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 gıdı. Allah. Baş eğmeyiz zalimlerin zulmüne. Çekirdekler meyve verir yarına. Kara sevdalıyız sakın uğruna. İnşallah yolumuz Mevla'ya gider. Kara sevdalıyız sakın uğruna. İnşallah yolumuz Mevla'ya gider. Mağara değilimiz Mevla'ya gider. Sarımsak körümüz Mevla'ya gider. Kökümüz bağlımız Mevla'ya gider.